Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ekipleri bir yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç tarihleri arasında meydana gelen faili meçhul hırsızlık olaylarının aydınlatılmasına yönelik operasyon yaptı. Adli makamların koordinesi, JASAT ve olay yeri inceleme destekli özel timlerin titiz planlama ve takip çalışmaları sonucunda yedi evden hırsızlık olayı, üç suç eşyasını satın alma ve kabul etme olayı, üç haberleşme ve enerji nakil kablosu hırsızlığı olayı, üç motosiklet hırsızlığı olayı, iki kamu kurum ve kuruluşlarından hırsızlık olayı, iki iş yerinden hırsızlık olayı, iki inşaattan hırsızlık olayı, iki baz istasyonlarından hırsızlık olayı, bir büyük ve küçük baş hayvan hırsızlığı olayı, bir bağ, bahçe ve tarladan hırsızlık olayı, bir otodan hırsızlık olayı, bir yağma olayı, bir diğer hırsızlıklar olayı olmak üzere toplam yirmi dokuz faili meçhul olay aydınlatılarak olaylara karıştığı tespit edilen kırk dokuz şüpheli yakalandı. Yakalanarak hakkında yasal işlem başlatılan şüpheli şahıslardan otuz dördü sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Diğer on beş şüpheli şahıs hakkında ise adli kontrol kararı verildi.